Amin. Ya Amin.
Gel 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 gel. Geç sen de sınıfına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adamım.
Ya Rabbi sana hamdü sena olsun. Bu mekanı hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi kardeşlerimize hizmet üzere açılan bu mekana yardım edersen yardım eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri daima hayır işlerine koşmayı nasip eyle ya Rabbi.
Çekin sırayla çektiklerini alalım.
Hayırlı insan olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bu engelli kardeşlerimize, ailelerine sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle. Kendilerine her türlü hayırlı işlere muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı, memleketimizi her türlü afetlere muhafaza eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi.
Şuraya bir dizilin abi. Siz geçin isterseniz ben aranıza girelim.
Bize razı olduğun işlere muvaffak eyle. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna.
İbrahim abi sen sola geç.
Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Az eğil abi.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Geri mi geldin İbrahim? Hayırlı olsun.
Zehra değil mi? Zehra teşekkür ederim. Melis'ciğim teşekkürler. Merhabalar. Tekrardan. Tekrar tekrar hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun. Merhabalar.
Hoş geldiniz tekrar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Otur.
Evet, bugün görmüş olduğunuz.
Şeyler burada mı oluyor? Çalışmaları burada mı yapıyorsunuz?
Evet, atölyemiz burası. Haftanın sekiz günü, şey pardon, günün sekiz günü, haftanın beş günü biz buradayız. Atık ürünlerle yapıyoruz. Mesela bu görmüş olduğunuz bildiğimiz cam lamba var ya, şu avizenin parçası.
Avize.
Bu da bildiğimiz kahve fincanı altı. Ama şu an bir vazo olarak sunuma girdi. Evet, biz yani atık materyali kullanılmayan saksılar mesela. Bunlar gazete, gazete kağıdı. Hepsi gazete kağıdı bunlar. Şurada var hatta arkada. Sabri şu rulolardan versene. Bunları biz vernikleyince böyle sağlam oluyor. Çocuklar bu şekilde rulo yapıyor. Bu ruloları bu şekilde koyuyoruz böyle. Bunları onu silikona yapıştırıyor nizami bir şekilde. Sonra bu atık materyaller bunlar da düğme mesela. Bunları da bizim yapıyoruz. Sonra da vernik atıyoruz. Bu parlaklığı vernik veriyor. Bu da şeyini, kurdelecinin kullanma.
Kim yaptı bunu?
Hocam yani bir kişiye ait değil bu.
Herkesin eli var burada.
Herkesin farklı bir tekniği var.
Mesela onu birisi yapıştırıyor, boyamayı birisi yapıyor, değil mi?
Bu, bu, bunları hepsi yapıyor. Bu ruloyu hepsi yapıyor. Mesela Mustafa nerede? Heh. Mustafa bunları nizami şekilde yapıştıran.
Ha, hafifmiş evet.
Mustafa nizami şekilde yapıştırıyor. O Mustafa zaten bizim her şeyimiz.
Mustafa. Deniz atacak mı bunu?
<laughs>
Bunu hayatta atmaz.
Ya at, atar, hepimiz atıyoruz.
Atar mı?
Hepimiz atıyoruz.
Kızarsa atabilir yani. Evet.
Bisiklet top ne olursa her şey atıyor.
Ama hepimiz atıyor.
Az önce bir konuştuk, bayağı bir atıyorduk belki.
Eski kütük tepsiydi. Eski bir kütük tepsi.
Şeyde de atıyorduk biz. Bölgede Osman Gazi bölgesine giderdik İstanbul'a.
Bir atıyorduk.
Atıyoruz. Hepimiz atacaklardı bize.
Bu mesela kullanmadığımız konserve şişesi.
Kavanozlar. Evet.
Ama böyle bir kalemlik. Mesela e, kızları olanlar çokça hani süslü diye kalemlikleri tercih ediyor. Bu, bunlar dediğim gibi kullanılmayan eski kütük tepsiler.
Evet.
Geri dönüşüme.
Şimdi bu bina ile ilgili kim bilgi verecek? Başkanım siz verin.
Sayın Kaymakamım, biz e, şimdi geçen sene ben göreve geldiğimde zaten e, engelli kardeşler bizim ek binamızın alt girişindeydi. Girişi bile engelliydi ve daracık bir yerdi. E, bu konuyla ilgili ne yaparız diye düşündük. Sonra iç araştırma yaptık. İçişleri Bakanlığı'ndan izin alarak burasını kiraladık. Belediye olarak kiraladık. Ondan sonra da düzenlemesini biz yaptık. Bütün doğalgaz tesisatından tutun da klimasını, her şeyini biz yaptık. Engelli kardeşlerimize daha rahat işte hizmet edebilmeleri için, daha rahat çalışabilmeleri için diyeyim, bir tesis kazandırmış olduk. İnşallah ileride daha güzel bir tesis yaparız da daha rahat olur. Yani burası kiralık bir yer. Belediyemiz tarafından kirası, tüm masrafları belediye tarafından karşılanıyor.
Evet. Çok güzel. Elinize sağlık. Ee,
Bayrağımız eksik kalmış başkanım.
Evet. Nasıl? Yok, bir de şeyimiz vardı bizim, çocuklar nerede?
Bayrağımız eksik kalmış. Başkanım buyurun.
Heh. Yok, Atatürk'ümüz vardı. Mela Hanım'a bir tane vereceğiz. Bayrağımızı asarlar. Bilmiyorum.
Bayrağımız da hazır.
nerede bayrağınız?
Evet Mela Hanım.
O da çerçeveden geldi, paketleniyor.
Murat, Gökhan, kim var?
Vallahi açabilirsiniz.
Evet, tamam.
Hemen hükümet konağından bana hızlı bayrak, seri. beş dakikanız var.
Kusura bakmayın, acil açmak gerektiği için
Hadi.
Buyurun.
Hızlı.
Şunu da Atatürk.
Bak oyalanıyorsunuz şu anda.
Evet, şöyle
Hemen alıyorum.
Evet.
şöyle yapalım.
Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Evet, şuradan da çeksinler.
Dilek Hanım.
Evet.
Şimdi ben sizin bir beş dakika vaktinizi alacağım. Ee, Atatürk'ün yanına bir de bayrak koyalım.
Evet.
Bayrak da bizden olsun inşallah.
Şimdi kaymakam, hepimiz birer sağlıklı bireyiz.
Çok güzel.
Fakat hepimiz engelli adayıyız.
Evet.
Kimin engelli olacağı, yaşayacağı belli olmuyor. Onun için engelli kardeşlerimize el birliğinde hepimiz yardımcı olmalıyız. Onların yaşam kalitelerini arttırmalıyız. El birliğinde, desteklerle, işte bu belediye olur, kaymakamlık olur, esnaf arkadaşlar olur. Daha güzel bir tesis kazandırmalıyız Erdek'e. Onun için herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Belediye olarak zaten kaldırımlarda engelli rampaları var. Fakat vatandaşlarımız bu rampaların önüne araç park ediyorlar. Biz de buralara bu sefer demir bobalar yaptık.
Ya da esnaflar işgal ediyor.
Yap, işgal ediyorlar. Onun için o tür sıkıntılarımız da var. Onun için engellerin yaşam kalitesini artırmamız lazım. Herkesten ben de destek bekliyorum bir belediye olarak.
Ee, Engelliler Derneği e, Başkanımız, Belediye Başkanımız, Garnizon Komutanımız, işte ilgili kurum amiri arkadaşlarımız, e, kardeşlerim, yani engelli kelimesini kullanmak istemiyorum.
Özel arkadaşlarımız.
Kimin, kimin engelli olup olmadığını Allah bilir.
Evet.
Ee, Vehbi, hepsi burada.
E buradayız zaten.
Benim Mustafa, bakın hepsini, hepsiyle sabah bir kahvaltıda buluştuk. Hayatımdaki e, en güzel konuşmayı ve dua konuşmayı orada yaptığımı e, düşündüm. Çünkü niye biliyor musunuz? Kalbi en temiz insanlar. Hepsinin cennetlik olduğunu söyledim. Bu kadar temiz insanların arasında gıybet yapmayan, dedikodu yapmayan, affınıza sığınıyorum, hainlik yapmayan, kötü düşünmeyen daha da önemlisi, her zaman iyiye bakan bu kardeşlerimin arasında o kadar doğaçlama konuşabildim ki. Niye biliyor musunuz? Kalpleri temiz, o kadar temiz bir ortamda mümkünatı yok. Ee, art niyetli e, bir ortamın olmadığı bir yerde sizler de en güzel şekilde en saf ve en kalbi duygularınızla onlara yaklaşıyorsunuz. Allah razı olsun. Ben e, kahvaltıda da teşekkür ettim. Hem kardeşlerime teşekkür ediyorum. Niye biliyor musunuz? Hiçbir zaman istiflerini bozmuyorlar. İlçe merkezinde e, böyle güzide bir standları var. Meliha'nın bazen yanlarında durur ama bu kardeşlerimizi muhakkak orada görürsünüz. Hiç birbirleriyle kavga ettiğini gördünüz mü? Hiç birbirlerine kötü sözle yaklaştıklarını gördünüz mü? Hiç birbirlerine yan gözle baktıklarını gördünüz mü? Göremezsiniz. Devamlı kendilerini geliştirmek için, kendi kişisel gelişimlerine bir nebze katkıda bulunmak için canla başla çalışıyorlar, özveriyle çalışıyorlar. Gece gündüz, gece o standlarının başında, bakın her zaman bakıyorsunuz yani sizlerle birlikte ben de Erdek'te yaşıyorum. O standın başında çok güzel bir şekilde yaşarlar e, ve benim gördüğüm en güzel bir birlikteliği sağlıyorlar. Bu kadar güzel bir birlikteliği sağlayıp da böyle bir mekan ve daha iyilerinin olmasını fazlasıyla hak ediyorsunuz. Ben hem bu engelli kardeş, e, özel bireylerimiz, engelli kelimesini gene kullanmak istemiyorum. Sevgiyle, onlarla, e, birlikle e, daha iyi imkanları onlara vereceğiz. Sevgiyle yaklaşacağız. Onların sevgi anlayışını bizlerin de taşıması gerektiğini ben düşünüyorum. İnanıyorum. Allah razı olsun.
E, cennetliklerdir. Çünkü temiz insanlardır. Kalpleri tertemiz insanlardır. Cennetliklerdir. Aileleri sabırla onlara yaklaşıyorlardır. Sabırla onlara eğiliyorlardır. Cennetliktir onların öğretmenleri, onların kişisel gelişimine katkıda bulunmak için bakıyorum aile olmuşlar. Öğretmenler ve sevgili öğrencilerimiz iç içe, birlik beraberlik içerisinde bir aile ortamında hareket ediyorlar. Kimse kusura bakmasın. Yani Allah onlardan razı olsun. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Ee, ben de bu güzel birlikteliğe müsaade ederseniz e, şanlı Türk bayrağımızı e, dernek başkanımıza e, hediye ederek taçlandırmak istiyorum müsaade ederseniz sizlerin adına. Buyurun.
Ee, şöyle kusura bakmayın biraz sıkıntılı bir konuşma ama e, şöyle e, ben e, gerçekten oğlumla birlikte bu kadar yıl yürüdüm ama sonrasında bu güzel parlak gençlerle beraber güzel bir yol aldık ama hepinizin sayesinde, yani bütün e, kaymakamlığımız, belediyemiz, garnizon komutanlığımızdan tutun askerliklerine kadar, işte esnafımız, siyasi başkanlarımız, daha sayacağım yani aklıma gelmiyor. Bütün herkese çok teşekkür ediyorum burada. Siz varsınız ki ben buradayım, buralardayım. Emin olun. Çünkü hepinizden çok büyük destekler gördüm. Hepinizden. İyi ki varsınız diyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Sizi yanımda görmek beni çok mutlu ediyor.
Gördüğüm, açıkça söyleyeyim, e, en güzel sivil toplum kuruluşu gayreti, özverisini ben gördüm. Ya bunu canı gönülden şey yapıyorum. E, ben şimdi e, bu özel arkadaşlarımızın isimlerini birebir biliyorum. Birebir tanıyorum. Çok zor bir şey. Ve tanımak da istiyorum. Demek ki kendilerini çok güzel bir şekilde tanıtabilmişler. Bundan daha değerli olabilir mi hiçbir şey? Ee, ve başımızın üzerinde her zaman yeriniz var. Her zaman da yeriniz olacaktır. Devlet olarak biz sizlere en iyi imkanı sunabilmek için biz de canla başla çalışacağız. Sizin gösterdiğiniz özveri kadar bizler de taşın altına elimize koyacağız. Buradaki bulunan her hazirun da aynı hassasiyeti gösterecektir diye düşünüyorum. Allah tekrar razı olsun hepinizden. Yani bugün
Çok sağ olun. Sizlere bu iyiliği, bu gönüllüğü verdiğiniz için, bu iyiliği sağladığınız için size hepinize teşekkür ederim.
işte bu.
Teşekkür ederiz yani.
Şimdi şimdi asıl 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 önemli olan bugün ya Ümit, biz size teşekkür ediyoruz.
Sizler olduktan sonra her şeye teşekkür ederiz.
Ee, müsaade ederseniz sizlerin adına e, ben de şanlı bayrağımızı e, takdim edeyim.
Çok sağ olun. Kaymakamım.
Evet.
Çok sağ olun. Ben de teslim oluyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Başkanı ne? Hüseyin Başkanı da.
Buyurun. İkisini de bir yere asalım.
Evet, şöyle.
Bu tarafa atalım.
Şöyle onu da alayım.
Şöyle ikisini beraber. Evet Sayın Bakanım böyle.
Şöyle
Müsaadenizle efendim.
Ben bayrağı şöyle şöyle alalım.
ortaya.
Şöyle dönelim biraz daha. Şöyle çekelim.
Bu tarafa şöyle alalım size. Şöyle alalım.
Müsaadenizle efendim. Başkanım.
Evet, teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Hepinizin ayağına sağlık.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun hepinizden.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Her zaman ziyaretlerinizi bekliyorum.
Kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay gelsin.